Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Ee, bu kanalda bundan sonra oyun videoları, yani hem mobil hem bilgisayar oyunları çekeceğim. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Ee, Subway Surf son sıralar çok popüler olduğu için çekme gereği duydum. Normalde zaten popüler bir oyun. Ee, yani onun dışında zaten yani Play Store'un göz bebeği olarak sayılan bir oyun. O yüzden bu oyunu oynamayı tercih ediyorum. Bu oyunu normalde ben eskiden de oynuyordum zaten. Şimdi şöyle. Oyuna yeni güncelleme falan gelmiş galiba, bildiğime göre yani. Şimdi bir iki tur falan oynarım. iki üç tur falan. Ondan sonra zaten bitiririz videoyu. Video biraz kısa olacak bugün. Yani çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Eğer videom uzun olursa zaten büyük ihtimal başka oyun videoları yaparım. Bundan sonra arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyunlar falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. En son galiba P U B G videosu atmıştım. Yani hatırladığıma göre. Neyse. Biz devam edelim. Evet. Maşallah adamımız da tazı gibi koşuyor. Arkadaki abi nerede acaba? Arkadaki abi galiba halay çekiyor arkada. Şu an bizi kovalamak yerine. Bu adam da otuz yıldır bizi yakalayamadı be. Hadi be, yakala artık. Nedense sürekli zaten şey yapıyor zaten. Oyunun bir de müzikleri değişmiş galiba. En son oynadığım zaman müzikleri daha farklıydı. Yani iki bin yirmi birde falan oynamıştım ben bu oyunu. O zamanlar farklıydı. Şu paraları çekelim. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyormuşum ya. Özlemişim cidden. Hani videosuyla yapmak bir de o gerçekten daha iyi oldu aslında. Aha, yakalandık. Abi yapma bize, kıyma abi, kıydı ya. üç bin altı yüz doksan üç. Bu sayıyı yapmak çok güç. Neyse. iki yüz otuz bir para almışız. Gram da şeyimde değil. Neyse. Şuradan ödülleri alabiliriz arkadaşlar. Hemen gidelim, ödüllerimizi alalım. Böyle bir yol gelmiş. Şey yol gibi. Sezon avı gelmiş. Hmm. Bütün oyunlarda var ya artık. Bunlara da gelmiş tabi. Bu ne?
Ha, farklıymış bu. Artık böyle şeyler gelmiş. Görevler gelmiş. Bunlar gelmiş. Buradan başarılar, evet, bu spreylerle galiba bu anahtarlarla şey alınıyordu. Eğer mesela kaybedersen ne dersen falan. Şunları da açalım. Evet, güzel. İlk videodan sadece bir kere oynayacağım. Eğer ikinci bölüm gelmesi istiyorsanız bu video elli izlenmeye ulaştığı zaman büyük ihtimal yeni videoyu çekerim arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu kısa videonun da sonuna geldik. Bay bay.